İŞÇİ Partisi Hatay Başkanı Bülent Sakıçoğlu 30 Eylül'de açıklanan demokratikleşme paketinin tamamının suç olduğunu iddia etti.
Demokratikleşme paketi adı altında Sayın Başbakanımız bir paket açıkladı. Paketin içinde bir sürü süslü söz var. Demokratikleşme, çözüm süreci. Bunların hepsi soslu, süslü laflar.
İŞÇİ Partisi Hatay binasında düzenlediği basın toplantısında demokrasi paketi üzerinden hükümeti eleştiren İŞÇİ Partisi Hatay Başkanı Bülent Seküçoğlu, paketin Türk milletine açılmış bir savaş olduğunu savunurken pakette sunulan maddelerin Atatürk Cumhuriyeti ile örtüşmediğini belirtti.
O bayrak bir perde, demokratikleşme ise süslü bir ifadedir. Paket Atatürk Cumhuriyeti ile bir hesaplaşmadır. Devrim kanunlarının yok edilmesi için atılan adımlardan bir tanesidir. O pakette demokrasi değil, tam tersine demokrasi, cumhuriyet ve Türk milleti düşmanlığı çıkmıştır.
Demokratikleşme paketi adı altında demokrasi, cumhuriyet ve Türk düşmanlığının körüklendiğini de ileri süren İŞÇİ Partisi Hatay Başkanı Bülent Sakıçoğlu, laikliği savunmanın suç sayıldığı, ana dilde eğitim ve kamuda türban kullanımının serbest bırakıldığı ve okullarda andığımız okuma uygulamasının kaldırıldığı paketin devrim kanunlarını yok etmek için atılan adımlardan biri olduğunu söyledi.
Ana dilde eğitim bölünmenin ta kendisidir. Düşünebiliyor musunuz? Bir okulda çocuklarımız okula gidecekler. Kimisi Arapça öğrenmek isteyecek, eğitim görmek isteyecek. Kimisi Kürtçe eğitim görmek isteyecek. Ona göre sınıflarımızı böleceğiz. Ona göre öğretmenlerimizi böleceğiz. Daha sonra okullarımızı ayıracağız. O okullardan sonra da bir devlet istenecek, toprak istenecek.
İŞÇİ Partisi Hatay Başkanı Bülent Sakıçoğlu sözde demokrasi paketleriyle suç işleyenlerin Türk milletinin ayakları altında ezileceğini kaydederken tüm vatanseverleri milli hükümet kurulana dek mücadele etmeye davet ederek açıklamasına son verdi.
Bu açılım paketleriyle birlikte bunlar kesinlikle Türk milletinin ayakları altında ezileceklerdir. Milletimizi Atatürk'te birleşmeye, halkçı belediyeleri kurarak milli hükümeti kurana dek mücadeleye davet ediyorum.